Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün Baldi's Basics Education and Learning oynuyoruz. Biliyorsunuz ki bugün Baldi's Basics Education and Learning birinci yıl doğum günü partisinin hile vardı biliyorsunuz ki. Bugün hileyi inceliyoruz. Allah, yanlışlıkla start dedim. Şimdi buradan menü diyelim hemen. Şunu hemen kısalım. Sıfıra boyadık. Sıfıra boyadık. Şimdi Story Mode'dan Baldi's Basics'e başlayalım ve hileleri. Tamam, şimdi bakın şurada menü diye bir uygulama var. Bakın burada burada görüyor musun? Görüyor musun? Bak burada sallanıyor. Buradan işte hile açılıyordu. Bakın bu God modu açarsak Baldi bizi yakalayamıyor. Ya da bir dakika lan, Baldi doğurtayım mı? Baldi doğurtacağım. Bir sürü Baldi spamlayacağım. Bana bana. Evet, Baldi spamlıyorum. Hmm. Tamam. Baldi'yi spamladım bilmiyorum. Bakın. Şu nose clip'i açarsak arkadaşlar, bakın nose clip'te duvarların içinden geçebiliyoruz. Baldi hoş geldin. Bak speed var ya, şunu şöyle arttırdıkça bakın şimdi hızımız ne olacak. Flash gibiyiz. Artık bütün notebooklara ulaşabiliyoruz. Allah, bir dakika. Bir dakika, hızı biraz azaltalım. Hız artık yani şey çıkarsın. Tamam, normal nokta. <laughs> Tamam, şimdi buradan dört.
You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Bakın burada şey yapabiliyorsunuz. Bakın şu C C'nin, bakın Genius yazan var ya, Genius yani Genius. Buna basarsak arkadaşlar bakın. Bak şimdi bunun cevabını biliyorum ama bakın sallıyorsunuz ya, hop doğru çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu da farklı bir yöntemli, yani farklı bir hile. Ben şu an nose clip'le içine gireyim. <laughs> Hadi.
Click on it with the
O makas geldi, makas geldi. O her yeri inceleyelim mi? Biz Baldi doğurtuyor mu? Tamam şimdi. Şimdi arkadaşlar şu Genius'u kapatalım da. Yanlış cevap vereceğim.
Problem one.
Bir dakika.
Plus
Tamam. Biraz orada kafam dondu. Neyse, eksi iki. Şimdi buna yanlış cevap veriyoruz. Evet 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 evet.
plus
Hadi biraz daha.
time.
Nasıl yanlış ya? Bu sorunun doğru olması gerek. Nasıl? Ne oldu? Biz Baldi doğurtmamışız. Bir dakika. Şu an Baldi doğurtalım. Oha! Baldi'nin size'ını büyüttük. Baldi koskocaman. <laughs> Oha, Baldi'ye dur, God modu bir açalım. Baldi'yi küçücük yapacağım. <laughs> Baldi şu an görünmüyor bile. Baldi görünmüyor. Baldi. Ama biraz galiba, bir dakika şurada. Evet, Baldi artık bu kadar. Küçük Baldi. Küçük Baldi geliyor. Küçük Baldi. Beni yakalayamaz o. Biraz daha küçülttüm. Oha! Oha, doğurdum. Geliyorlar. Oha, sürüce geliyorlar. Bir dakika. Oha! Buraya bakın. Buraya bakın, bug'da kalmış. Oha, bir dakika, sayılarını biraz büyütelim. Oha! Baldiler. Biraz daha baldi. Baldi. Baldi kullanıyorum. Uf, çıldırtıyorum. Yüzden fazla baldi oldu. Yüzden fazla. Baldi ordusuna bakın. Bir dakika, biz speedimizi biraz speedimizi arttıralım. Tamam. Şimdi yakalanmadan gitmemiz lazım. Aa, bu ne? Oha! Oha, bu ne? Aa, bunlar yakalayamıyor bizi. Gerçek Baldi aralarında olabilir. Baldi! Bakın Baldiler. Biraz daha doğurtacağım. Dur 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 dur. Oyunu manyak bir hale getireceğim. Oha, bu ne? Baldi ordusuna bakın. Baldi ordusu. Geliyorlar. Gerçek Baldi hangisi? Hayır. Nasıl sesleri çıkıyor? O kadar şey ki. Allah, playtime geliyor, dur. Hayır, playtime. Bu gerçi Baldi değil. Baldi Baldi. Oha, Baldiler. Oha! <laughs> Arkadaşlar şu an Baldileri buga soktum. Şuna bakın, yüz tane Baldi, bin tane Baldi var. Bakın.
Doğut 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 doğut. Abi oyun buga girecek az sonra. Baldi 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 baldi. Arkadaşlar Principal T V şundan biraz da şundan. Tamam. Hepsinden çok fazla doğuttum. Şu baldi sürüsüne bakın. Burada daha devamı var. Bug'da kalmış. Daha devamı bile vardır. Kaçın kaçın kaçın. Kaç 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 kaç. Şu baldiye yakalanmayalım. Bu ne? Bu doğru baldi mı? Bu doğru baldi değil. Küçüklere bakın, küçükler. Küçükler burada. Ordu gibi geliyorlar. <laughs> Aa şurada devamı var. Oha hepsi. Aa not defteri bug'da kalmış. Oha bu ne? Bu ne? Çüş. Arkadaşlar hangisi doğru bilmiyorum. Bunu çözeyim bir dur. Şuna bakın. Çıldırdılar ya. Dört. Abi çıldırdılar arkadaşlar oyun lan. Sakın sakın sakın. Bunu şimdi doğru cevap verelim mi? Oha o kadar bugdalar ki. Tamam bunu doğru cevap verdim. Sorunun cevabı ikiymiş. Oha. <laughs> Lan kaçın kaçın. Baldi'yi ilk defa bu kadar hızlı bitirebileceğim herhalde, bilmiyorum. Ya da Baldi'yi sonra mı bitirelim? Abi ne oluyor Allah aşkına, şu Baldi'lere bakın. Devamı bile var arkada ya. Şeyleri almam lazım, not defterleri. Not defterlerini alıp Baldi'yi ilk defa hızlı bitireceğim. İlk defa Baldi'yi bitiriyorum arkadaşlar. Oha. Abi çok karışık bir şey. Arkadan da ezan okunuyor. dört. Tamam. sıfır sıfır. Baldileri daha çok çıldırtalım mı? Ama yok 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 yok. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Buglar geldi iyice. Aa, burada baldi var. Ama ben God modu açmıştım doğru. Abi o kadar ses çıkarıyorlar ki. Yani bilmiyorum. Neyse eksi beş. Bir yapalım bunu da. Of. Oh. Abi çok fenalar. Bak girdiğim anda yakalayacaklar ha. Bakın şuradaki Only Only B S'da açarsanız sınırsız tane atabiliyorsunuz şu şeyden. Abi nerede bunlar ya? Bir de go <laughs> Noskolu patik ya. Aa, kaç!
Baldi, oha, sodalara bakın nereye gidiyorlar. Sodalar burayı terk etti. Aha bir tane notebook daha buldum. Çıldırdılar iyice. İyice çıldırdılar. sekiz nerede? iki. Ah, çıldıracaklar. Bir tane notebook var. No, ay, notebook var. Bir. Nerede o notebook? Hayır. Oy notebook. Notebook. Ba küçük baldiler bile var. Kalk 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 kalk. Al bunu. Aa ben bunun içinden geçebiliyorum doğru. Çekil. Ne? School fakültesinde school fakü ne işte oraya girdiğim için ceza veriyor. Hep çıldırmış, kafayı yemiş. Bu ne baldiler? Baldilerin hepsi ama hiçbiri de doğru değil. Hepsi klon baldi. Abi çıldırdı oyun ha. Soda yeri mi var? Aa bu ne? Crazy. Aa çok şey al şey almış. Şu şeyin yerine başka bir şey alabiliyor mu? Ha bu. Kıs kıs kıs. Tamam gidelim. Neyse. Yapmadım da onu yani öyle. Son notebook'u buldum. Vallahi son notebook. <laughs> Tamam. Aa bunda doğru cevap verelim yoksa baldi iyice çıldırabilir arkadaşlar. Genius bir yapalım. Genius'u kapat. Uf, ne yapacağız? Oha bağırıyor.
You found all seven notebooks. Now all you need to do is...
Oo. Oha! Buga girmiş. Bunlar buga girmiş. Hepsi bugda. Ben gitmek istiyorum. Arkaya Baldi'yi buga soktum. Aa çıkış çıkış çıkış. Bir dakika. Nose clip'i kapat. Oha nose clip. Nose clip'i kapattığım için şey. Şimdi gidebiliyorum. Arkadaşlar çok fazla kastı. İyice artık yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Abi. Oyuna. Gücümüz hala hızlı ama. Arkadaşlar oyunu bozacağız. Az, az sonra var ya oyun delirecek kafayı, beni atacak. Ne oluyor? İyice kasmaya başladı oyun. <laughs> Baldi gerçek değil mi?
Çekilin abi. Ne yapıyor bunlar ya? Başlangıca gitmem lazım benim ya. Başlangıç. Ya başlangıca gideceğim. Başlangıçta arasından gerçek baldi çıktı. Oha! Arkadaşlar gördüğünüz yüz tane baldi kullandık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.